Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ettim İlhan abi. Hoş geldin, sefa geldin. Ee, ben Uzunçam Köyü Muhtarı Suat Özkıcır. Ee, kurbanlıkları bu sene yetiştirdik Allah'ın izniyle. Ee, hisse yapacağız. Ee, Mudurnu Belediye mezbahımızda aldık. Teşekkür ettik. Ee, belediye başkanımızdan yardımcı oldu. Ee, gördüğünüz gibi yem fiyatlarına rağmen bu kadar yapabildik biz. Ee, bütün arkadaşlar hani arayıp ulaşabilir. Ee, yedi ise altı ise beş ise iki yüz büyük başımız şu an mevcuttur. Ee, İlhami abi ha bildiğin gördüğün gibi ayakta durmaya çalışıyoruz.
Evet, bunlar hep özel besi galiba.
Özel besi abi.
Arpa, saman, yulaf.
Evet, arpa, buğday, yulaf, yulaf samanı, e, hepsi bunlarla karıştırıp karıştırıp verdik.
Evet, şöyle hem gidelim hem konuşalım. Ee, siz e, Uzunçam Köyü'nde duruyorsunuz.
Konuşalım abi. Evet.
Ee, kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
Bu işi on üç yaşımdan beri yapıyorum.
Yani bu işin artık pirisiniz siz.
Olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Olduğu kadar.
Ee, burada kaç çeşit hayvan var şimdi?
Burada genelde hep simenter, mandafon hepsinden var.
Gidelim. Evet. Kurban Bayramı yaklaştı.
Evet, yaklaştı.
Hisse yapmak isteyenler size müracaat edecekler.
Evet abi.
Evet. Bu arada e, beshanemizi dolaşıyoruz. Birlikte. E, arkadaşımız hem Uzunçam Köyü muhtarı, aynı zamanda bu işlerleri de yıllardır yapıyor. Bunlar herhalde gelecek seneye.
Bunlar üç dört tanesi gelecek seni.
Evet. Evet. Bunlar gelecek seneye. Bunlar yetişiyor. Evet, maşallah hayvanlarımız çok özel ve güzel. Her cins hayvanımız var. Kurbanlık yapmak isteyenler Uzunçam Köyü muhtarına müracaat edecekler. İnşallah kurbanları da hayırlı olur. Bu vesileyle biz de ahırımızı görüntüledik. Çeşit çeşit hayvan var.
Evet, şöyle hayvanlar cesur muhtarım gibi. Evet, başka neler söyleyebiliriz muhtarım?
Allah razı olsun. Neler söyleyebiliriz? Yani söyleyebileceğimiz bu kadar. E, almak isteyenler e, attığımız yere numaradan ulaşabilirler.
Yani kesimhanemiz çok e, güzel e, hazırlandı.
Evet, evet. Evet.
E, kurbana hazır. E, hisseler bu sene ne kadar olur tahminen şöyle böyle?
Vallahi akşam onu habere yayınlayacağız.
Evet.
Şu an bir bilgi bir şey diyemeyeceğim. Akşama belli olur.
Evet. Bu arada teşekkür ettik. Ahır gayet güzel, temiz. Bakın arkadaşlar, pırıl pırıl hayvanlar. Kurbanlıklar hazır. Sizleri bekliyor. Paraları siz biraz e, istifleyin. Muhtarımızı arayın. Öyle mi muhtarım?
Tabii tabii. Ya bu hayvan fiyatları bu sene biraz uçtu yem fiyatlarına rağmen.
Evet.
Ama elimizden gelen yardımı da yapacağız kurbanı kesen arkadaşlara.
Evet.
Kantara. Kantara. Maşallah kızıma. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Gel kızım. Hadi kızım, hadi kızım, yavaş. Orada dur oğlum. Dur oğlum orada. Dur. Gelsin. Böyle bitiyor ama.
Şuradan çek amca.
Ee, ben Uzunçamköy Muhtarı Suat Özkıcır. Ee, mezbahımızı çok güzel bir şekilde onarım yaptık. Ee, hazırladık kurbana. Ee, günlükte kesimimiz var. Ee, hijyenik standart. Ee, her şeysi tam tekmil.
Ne kadar hayvan keseceğiz?
E, iki yüzü bulur e, kurbanda. E, sekiz kasapla beraber ekibimiz de hazır. Şu an e, gördüğünüz gibi her teşkilatımız şu an mevcut. E, burayı sağlayan İl Tarım'a, Tarım İlçe'ye, Belediye Başkanı'na da teşekkür ederiz buradan.
Hayvanlarımızı zaten biraz önce gördük.
Evet, gördünüz. E, hepsini burada hisse yapmaya çalışacağız. E, bakabilirsiniz.
Evet yeğenim, nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi gidiyor.
Nasıl? E,
Güzel yani, çalışmaya devam ediyoruz. Temiz, hijyen bir şekilde. Standart kesimlerimiz
kurbanlıklar hazır.
hazır, evet.
Sen mi yetiştirdin kurbanları?
Evet, biz Evet.
Her gün baktın. Yem, saman.
Evet, evet, arpa, saman, buğday.
Evet. Evet. Arkadaşlar geldi, merhaba.
Merhabalar. Hep beraber kurbanlıklarımızı yetiştiriyoruz. Gayet hani sağlıklı bir şekilde. Ee, kasap arkadaşlarımıza yardım ediyoruz boş zamanlarımızda burada. Elimizden geldiğince çalışmalara devam ediyoruz.
Tamam. Evet, kesimci arkadaşlara da bir merhaba diyelim.
Merhaba, kolay gelsin abi. Öncelikle e, Suat abime, Ferhat abime, Mudurnu'ya böyle bir hizmet verdikleri için e, ayrıca teşekkür ediyorum. E, biz Mustafa kardeşimle yedi yirmi dört buradayız. E, vatandaşımızın e, ihtiyacını görüyoruz. Elimizden gerekeni neyse yapıyoruz. Her şey İslami şartlara uygun olarak yapılmaktadır.
Kurbanda
Kurbanda da aynı şekilde ekibimiz devam ediyor. Kurban kesimini de nasip olursa burada yapacağız.
hiçbir sıkıntı olmayacak.
Hiçbir sıkıntı olmayacak Allah'ın izniyle.
Herkes kurbanını rahatlıkla.
Herkes gönül rahatlığıyla kurbanı burada kesecek. Hisse pay gereken neyse yapılacak. Etini teslim alacak.
Eyvallah, sağ ol. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mezbahane gayet temiz, düzenli. Ee, her gün hijyenik şartlara uyuyorlar. Pırıl pırıl her taraf. Rahatlıkla kurban alabilirsiniz. Biraz da bize pay çıkarırsınız.
İnşallah inşallah.
Ne?
Size zaten bir fazla yazarız.
Evet, arabaları ile e, çevre il ve ilçelere dağıtım araçları galiba.
Evet, evet, evet.
Ya abi kolay gelsin.
Yallah gel bağlayıp bağlayabilirsin.
Yine gördüğünüz gibi e, hayvanlarımızı yetiştirdik. Mezbahımızı kestik. Etimizi buraya getirdik. Millete hizmet vermekteyiz. E, gördüğünüz gibi hijyenik temiz.
Evet, arkadaş da görevli.
Evet.
Aynen, müşterilerimizi bekliyoruz.
Evet. Ne isterseniz var. Kalp var, ciğer var, sucuk var. Tavuk, bonfile, biftek, ciğer, köfte, şiş, kıyma, kuzu kuşbaşı, kuzu şiş, kuzu külbastı. Evet, her şey hazır. Koçumuz da sizi bekliyor.